Sevgili akvaryum severler, merhabalar, ben Mehmet. Nasılsınız? Umarız hepiniz iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız gayet iyiyiz. Teşekkür ederiz. Bugün e, Tekno Vlog e, serimizin bir devamıyla sizlerle birlikte olmak istedik. Daha önce de bahsetmiştik devam serilerimiz gelecek diye. Akvaryum yan sarf malzemeleri ve ekipmanlarımızı aldıkça, bunları deneyimledikçe sizlerle de paylaşmak istiyoruz. Kutu açılımları, kurulumlar, edindiğimiz tecrübeler, olumlu ve olumsuz e, görüşlerimizi sizlere buradan aktaracağız. E, almak, edinmek ve kullanmak isteyenler de e, bir fikir edinmiş olacaklar diye düşünüyoruz. Bugün de e, şöyle yanımızda görmüş olduğunuz e, kutumuzu açacağız. İçerisinde bir dış filtremiz var. Eheim Experience e, yüz elli diye e, geçen bir dış filtre. Birazdan açılımını yapacağız. Elimizdeki e, filtrelerimizin de kutularını ben buraya getirdim. Şu anda zaten akvaryumlarımızın içerisinde ben bunları değerlendirdiğim için e, akvaryumlarımızda kurulu haldeyken çalışır vaziyette sizlere göstereceğim ama bu videomuza da dahil etmek istedim. Bir tane pipo filtre, bir tane iç filtre, bir tane de şelale, askı tipi şelale filtremiz e, sizlere tanıtmaya çalışacağım. Bir de şu anda e, dış filtremizi e, yeni deneyimleyeceğiz. Açılışını sizlerle birlikte yapacağız. Bir de biliyorsunuz ki tonajlı bir akvaryumumuz var. Orada da zaten S A M P sistemini, yani bazıları S U M P diyor ve biz ben S A M P olarak e, telaffuz etmek istiyorum. S A M P sistemini e, kullanıyoruz. S A M P filtresini kullanıyoruz. Pipo, iç filtre, askı filtre, şelale filtre. Şu an dahil etmiş olduğumuz hobihanemize dış filtremiz ve halihazırda kullandığımız e, S A M P filtremiz. Şimdi isterseniz e, daha yakın çekime geçeceğiz. E, ben de kutunun açılımını yapacağım. Bakalım filtremiz nasıl, içerisinde nasıl malzemeler var, bizleri neler bek- bekliyor. Hep birlikte izleyelim. Evet sevgili akvaryum severler, e, kargo kolimizi açtık. E, kutumuz içerisinden çıktı. Şöyle zaten sıfır bir kutu. İlk kez biz açmış olduk. İçerisinden bir kullanma kılavuzumuz çıkıyor. E, bunu tabii ki detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Bayağı e, ha, Türkçe de yazıyor içerisinde, harika. Eheim zaten biliyorsunuz Alman menşeli bir e, marka. Türkler de orada yoğunlukta yaşadığı için e, muhtemelen Türkçe kullanım kılavuzu da basıyorlar diye düşünüyorum. Çünkü Türkler de bayağı bir alışveriş yapıyor bu marka üzerinde.
Burada yine bir sürü içerisinde kullanım kılavuzu, garanti belgesi, katalog. Yani görüyorsunuz kalın, bayağı bir detaylı bilgiler içeren kitapçıklar var. İçerisinden bir sürü süngerler çıktı. Kolinin içerisinden de çıktı ama onlar koruma süngerleriydi sanırım. Çünkü kırılmaması için, sarsılmaması için, elektronik bir malzeme olduğu için koruma olarak koymuşlar anladığım kadarıyla. Şimdi içerisinden şöyle bir sünger, elyaf tarzında bir malzeme çıktı. Ee, kutuyu net görebiliyor musunuz bilmiyorum ama inşallah net görüyorsunuzdur. İçerisinden şöyle bir şey daha çıkıyor. Burada sanırım boru ve hortumları var. Evet. Şöyle filtrenin e, malzemeleri, akvaryuma giriş, su basış, hortum. Bu şekilde hortumu var. Bu da e, şelale e, aparatı. Burada emiş borusu anladığım kadarıyla baston şeklinde böyle bir kutumuz var. Bunu da kenara bırakıyoruz. İçerisinde bir de filtremiz var. Filtremiz de şöyle kendini gösteriyor. Kutumuzda zaten üzerinde özelliklerini göstermiş. İçerisine hangi malzemeleri koyabileceğimizi, içerisine nasıl eklemeler yapabileceğimizi ziyadesiyle anlatmış. Bizim aldığımız ürün şurada işaretli olan yüz elli olarak e, isimlendirilmiş. iki yüz ellilik ve üç yüz elliliği var. Tabii benim kullanacağım akvaryum çok büyük bir akvaryum olmadığı için litresine göre ayarlama yapılmış. Yani yüz ve yüz elli litre e, özelinde e, fayda sağlayabilecek bir e, cihaz. iki yüz elli litre ve üç yüz elli litre ile üzerlerinde olan e, akvaryumlarınız varsa, hacimli akvaryumlarınız varsa da o versiyonlarını satın alıyorsunuz. Şimdilik bu ürünümüzü de kenara bırakalım. sekiz watt olduğu e, üzerinde yazıyor. seksen ve yüz elli litre civarındaki akvaryumlara yeterli geleceği söylenmiş. Burada yine bazı ibareleri var. İki hazneli olduğu söyleniyor. İçerisinde iki, iki tane haznesi var. Ee, bitkili yani tatlı su akvaryumlarında ve e, marine diyor. Deniz akvaryumlarında da kullanabiliyormuşuz. Tuzlu su akvaryumlarında da kullanabiliyormuşuz. Hmm. üç yılda garantisi olduğunu söylüyor şurada üzerinde. üç yıl, üç yıl garantili bir ürünmüş. Normalde ürünlerde genelde iki yıl garanti e, şekline alışık olduğumuz için bunda üç yıl olması gayet iyi. Yani bu marka zaten e, bu marka zaten kalitesinin arkasında duruyor, ürünlerinin arkasında duruyor. üç yıllık e, bir garantiyle bizlere ürünü göndermiş durumdalar. Şimdi biz e, ürünümüzün de açılışını yapacağız.
Şurada bir elektrik bağlantı kablomuz var. Ürün kompakt, küçük, çok fazla yer kaplamayan bir ürün. Hani kolisine, ebadına bakılınca çok böyle cüsseli bir ürün gibi gözükse de o kadar büyük bir ürün değil. E, yer kaplamayacak bir ürün. E, burada şeyler var. E, vana sistemi yapmışlar. Bu da aslına bakılırsa güzel. On ve off şeklinde yazmış. Yani açık. Şu anda vanalarda su açık. Burada kapalı. Yani bu neye yarıyor? E, hortumu, hortumu buraya taktığımız zaman yani e, şu şekilde atıyorum e, içerisinde su da e, olacak. E, buradan kesintiyi yaptığımız zaman, hortumu da söktüğümüz zaman e, off konumuna getirdiğinizde buradan dışarı su akmasını engelliyor. Hortum ve aparatlar bağlı bir şekilde akvaryumda kalıyor. Siz bunları buradan kilitlediğiniz zaman e, filtreyi götürüp istediğiniz herhangi bir yerde açılımını yapabiliyorsunuz. Temizliğini yapabiliyorsunuz. E, o konuda su e, sızması, damlaması, akması gibi durumların önüne geçmiş oluyorsunuz. Bu da artı bir e, durum. E, burada kelepçe sistemleri var. Kelepçeleri açıyoruz. Gayet kaliteli olduğunu zaten hissettiriyor. Motor kısmını şu şekilde çıkartacağız. Kafa motor kısmını e, alttaki hazne kısmından ayırdık. Burada gördüğünüz gibi e, su giriş ve çıkış kısımları var. Burada yine bir kelepçe aparat kısmı var. Burada dediğim gibi e, vana kısımlarımız var. Burada altta pervane bölümü var. Burada da zaten e, uyguladığı güçle suyu çektiği bir kanal yapısı yapmışlar. Burası ayrı bir hazne. İçerisinde e, şu şekilde e, sepetleri var. İki tane sepet çıkıyor içerisinden. Bir tanesine şu şekilde bir, nasıl yapalım, sünger koymuşlar. Hatta iki tane koymuşlar. Ben hepsini çıkartmadan size göstereyim. İki tane sünger var. Bunun gibi iki tane sünger var. Şuradaki kısma da uyarlamışlar. Bunun içerisine de şöyle poşetin içinde, tabii bunu poşetten çıkartacağız. Ee, böyle mercan kırığı gibi bir e, taş göndermişler. Bunlar tabii ki bakteri tutucu ürünler. E, suyun daha e, yüksek oranda temizlenmesini sağlayan e, ürünler, filtrasyonunu sağlayan ürünler. Bunlar tercihe bağlıdır. Tercihen değiştirilebilir. Yani şu şekilde elyafı da ekleyebiliriz. Üzerine, bu taşların üzerine elyafı getirebiliriz. E, lav kırığı eklemesi yapabiliriz. E, sporaks koyabiliriz. E, seramik koyabiliriz. Yani arttırabiliriz, bunu çoğaltabiliriz. Bunlar tercihe bağlı. Dış filtreyi seçmemdeki etkenlerden biri de dediğim gibi e, daha E, sizin e, seçiminize kalmış bir durum yani işin açıkçası. Sizin seçiminizle e, çeşitlendirebiliyorsunuz. E, iç malzemelerini çoğaltabiliyorsunuz, eksiltebiliyorsunuz, ekleme yapabiliyorsunuz, oynayabiliyorsunuz kendi istediğiniz şekilde. E, seçme şansı daha yüksek, fazla. E, benim size önerim e, tabii ki öncelikle dış filtre. E, daha sonrasında diğer filtreler gelecek e, diye düşünüyorum. Tabii ki kullandığınız akvaryumlara da bağlı. E, şimdi isterseniz bunun birazdan kurulumuna geçelim. Bakalım akvaryumumuzda nasıl olacak. Şimdi dediğim gibi konunun ilk başında kutumuzu açmadan önce sizlere elimizde olan e, filtrasyon malzemelerinin, filtrelerimizin çeşitlerini göstermiştim. Öncelikle şunun detayına bir girelim. Kadife kızım, yaramazlık yapma. E, pipo filtre. E, bu bizdeki karides akvaryumumuzda kullandığımız e, pipo filtremiz. Pipo filtreler ne için kullanılır? Daha ziyade üretim yapan e, akvaryum severler e, kullanıyorlar. E, suda çok fazla dalgalanma yapmasını istemiyorsanız, e, suda çok e, nasıl derler debi, akıntı olmasını istemiyorsanız, üretim yapacaksanız, hassas, narin, küçük canlılarla e, hobiyi devam ettiriyorsanız e, pipo filtre öneriliyor. Pipo filtre e, bakteri tutucu özelliğe sahip. E, bakteriyi tutmakta birebir, yararlı bakteriyi tutuyor. E, filtrasyonu temizliği de yapıyor. Aynı zamanda da e, akvaryumun içerisine oksijen de veriyor. Biz en mini akvaryumumuzda, karides akvaryumumuzda hem bitkili hem de karides akvaryumumuzda çok küçük bir akvaryumumuz var. Orada bu pipo filtremizi kullanıyoruz. Pipo filtre akvaryumların aslına bakılırsa vazgeçilmezi. Elektrikten de tasarruf sağlıyor. Ee, maliyeti düşük. Tabii ki bunların da farklı e, varyeteleri var. E, yelpazesi bunların da geniş, boy boy olanları, e, üretilmiş olan malzemesi farklı olanlar, rengi farklı olanlar. Yakın zamanda e, yavaş yavaş böyle iç filtreye benzeyen tarzda üretil, üretilmiş olanları var. E, biz tabii ki en klasik ve standart olanını kullanıyoruz. E, bunların temizliğini yaparken de tabii ki e, hani ayrıca bu da bir ayrı anlatım konusu aslına bakılırsa ama e, gidip direkt e, akan bir suyun altında komple böyle e, temizleninceye kadar temizlen, temizlenmemesi gerekiyor. Bildiğiniz gibi akvaryum suyunun, kendi akvaryumun halihazırdaki suyunun içerisinde kaba pisliği alındıktan sonra yüzde yüzde temizlemeden, dışarıdan bir temiz suya maruz bırakmadan kaba pisliği alındıktan sonra tekrardan akvaryumun içerisine konulması gerekiyor. Çünkü özelliği yararlı bakteri tutması, içindeki yararlı bakterilerin tümünün o kaba pisliğiyle beraber atıldığı takdirde akvaryuma faydadan çok zarar getiren bir unsur oluyor. Bunu da tekrardan dile getirmek istiyorum, hatırlatmak istiyorum. İç filtre var. İç filtremiz Resun'un e, S P bin iki yüz L e, modeli. E, bunu da çok nadiren kullanıyorum. Ben iç filtreyi çok fazla tercih etmiyorum aslına bakılırsa. Sizlere de pek fazla önermiyorum. Bu kullandığımız iç filtreyi neden aldık? Çünkü bu iç filtrenin içerisine de dış filtre gibi malzeme eklenebiliyor. Biyobal toplar var içerisinde. Siz onu ekstra farklılaştırıp değiştirebilirsiniz. Bir de sünger var. Sünger de tabii ki yine bakteri tutucu özelliğe sahip bir sünger. Ama şu kafa motoru da akvaryumun içerisinde olduğu için e, ve e, çok küçük bir mekanizmada olduğundan güçlü oluyor ve çok e, aşırı derecede debi yaratıyor, dalgalanma yaratıyor, balıklara aşırı derecede rahatsızlık veriyor. E, ve suyun içerisinde bir aksam, mekanik aksam hem e, alan kaplıyor hem görüntüyü e, nahoşlaştırıyor. E, hem de çok fazla e, sağlıklı da değil işin açıkçası. E, ben bunu bir bakıma da e, bir diğer akvaryumumda hem e, hava sirkülasyon motoru, hem dalga motoru, e, hem içerisine hava e, vermek, oksijen vermek bakımından bir nevi, bir nevi de pipo filtre görevi, hepsinin kombinasyonu şeklinde e, bir akvaryumda kullanmayı, değerlendirmeyi düşüneceğim. E, sadece tek olarak bu e, filtreyi değerlendirmemenizi öneriyorum. E, bir de e, şelale filtremiz Sansa'nın e, H B L yedi yüz bir e, modelli e, Sunsun diye de geçiyor. E, şelale tipi askı filtremiz var. E, bu aslına bakılırsa tam bir nevi yani lepistes besleyen dostlarımız için, narin, hassas canlılar besleyen, beta balığı besleyenler için çok uygun aslına bakılırsa. E, ekipman, mekanizma kısmı komple akvaryumun dışarısında yan kısmına ya da arka kısmına asılı vaziyette duruyor. Sadece içerisine şu görselde görünen e, yani şu boru kısmı, hortum kısmı giriyor. Oradan e, suyu çekiyor. E, akvaryumun yanında veya arkasında e, görünen e, mekanizmaya aktarıyor. İçerisinde filtre kademelerinden geçiyor. Daha sonrasında da akvaryumun e, içerisine e, iki tane şelale kısmından e, su dökülüyor yukarıdan. Bu çok güzel bir ses çıkartıyor, bir şırıltı çıkartıyor. İnsana dinlendirici, huzur verici bir e, ambiyans, atmosfer yaratıyor. Akvaryumda çok fazla dalgalanmaya sebebiyet vermemiş oluyor. Akvaryumda bir sakinlik, sükunet, huzur yaratıyor. E, hem de temizliğini de yapmış oluyor akvaryumun. E, bitkiler e, zedelenmemiş, yerlerinden hareket etmemiş e, oluyor. Rahatlıkla e, serilip serpilip gelişebiliyorlar. Narin canlılar da çok fazla dalgaya e, içerisinde devinime maruz kalmadan huzurla yüzebiliyorlar. Bunu da bitkili akvaryumumuzda kullanıyoruz. Şu anda bu e, görmüş olduğunuz kutuların içi boş. Hepsi zaten halihazırda akvaryumlarımızda. Videoya ben şu anda akvaryumlarımızda çalışır vaziyetteyken onları da kısa bir köşeye küçük ekleme yapacağım. Bunu ilk kez e, çalıştıracağız. Tabii ki içerisine e, belli başlı malzemeler de ekleyeceğim ben. Biraz daha ekleme yapacağım. E, lav kırığı, e, seramik, e, biyobal toplardan ve e, Sporax tarzı e, filtrasyon malzemeleri de ekleme yapacağım. Daha güçlü ve e, uzun soluklu bir e, filtrasyon olsun istiyorum. Sağlam olsun istiyorum. Sonrasında da akvaryumumuza götürüp kurulumunu yapacağız. Bakalım debisi nasıl, şelale kısmından su e, çıkışı nasıl. E, daha sonrasında gün be gün e, akvaryumumuzun temizliğini nasıl yapıyor bakalım, onu da görmüş olacağız. Hep birlikte bunları da bir deneyimleyelim isterseniz. Sevgili akvaryum severler, filtremizin kurulumunu yaptık. E, akvaryumumuza adaptasyonunu sağladık. Emiş ve basış boruları şu anda görüldüğü gibi akvaryumun içerisinde yer alıyorlar. E, şuradaki hazneden e, filtrasyonu yapacak. E, yukarı doğru, daha sonrasında e, filtrenin içerisine e, girecek. Filtremiz burada, dolabın hemen yanında. Çok fazla bir yer kaplamıyor gördüğünüz gibi. Şöyle size göstereyim. Tabii bunu bir daha biraz daha derli toplu yapacağız. Dolabın içerisine alacağım. Şu anda dolabın yanında duruyor. Ee, görünmez gibi bir şey olacak yani. Çok kompakt, derli toplu, ufak bir cihaz. Ee, burada boruların bağlantısını yaptık. Şurada e, emniyet kelepçeleri var. O da çok güzel bir e, durum. Bahsettiğim gibi buradaki e, vanaları kapattığınız takdirde burayla e, hortumların arasındaki su akışı kesiliyor. E, şu kelepçeyi de e, kaldırdığınız takdirde hortumlar komple buradan e, hazneden ayrılmış oluyor. Ana cihazdan ayrılmış oluyor. Vanalar vasıtasıyla da kapandığı için akvaryumdan aşağı su akışı kesilmiş oluyor. E, filtrenizi de e, götürüp e, istediğiniz, uygun gördüğünüz bir yerde temizliğini yapıp tekrardan getirip adaptasyonunu yapıyorsunuz. Hortumları gayet yeterli uzunlukta. Yani bir yükseltiye koymamamıza rağmen e, akvaryuma yetişti hortumları. Burada da su çıkış e, bölümü var. Debisi gayet iyi bu akvaryum için. Görüyorsunuz. Gayet kuvvetli. Güzel bir devir daim yapıyor. Tabii böyle olmasını istemezseniz, yani çok gürültü yapıyor derseniz tümüyle suyun içerisine daldırarak da kullanabilirsiniz. Ben tabii böyle biraz daha suyun üzerinde dalgalanma yapmasını istiyorum ama bu çıkan sesi de işin açıkçası seviyorum. E, isterseniz yine şu şekilde bir şelale aparatı var. Klasik. Birçoğunuz zaten biliyorsunuzdur. Bunu bu şekilde bir, bir parça yine e, hortum vasıtasıyla buradan birleştirip e, şuradaki, umarım görürsünüz, şuradaki delik kısımlardan da dışarı e, şelale şeklinde tekrardan su çıkıyor. E, şu kısmı da zaten kapalı. Yani e, bu taraftaki deliklerden orantılı bir şekilde çıkmasını sağlamak için burayı da bir aparatla kapatıyorsunuz. E, tabii ki akvaryumun içerisinde bir dengesizlik olmaması için şöyle bir vantuzları da var. İsterseniz e, bunları da vantuzla cama sabitleyebiliyorsunuz. İsterseniz de o gösterdiğim şelale aparatını e, akvaryumun camlarına sabitleyebiliyorsunuz. Şu an gayet güzel.
Akvaryumu da temizleyecek gibi, yeterli olacak gibi gözüküyor. Yani durum böyle, bu şekilde. Kurulumumuzu yaptık. Cihazımız çalışıyor. Şu an gayet e, bu akvaryum için yeterli olacak gibi gözüküyor. Almak isteyenler, değerlendirmek isteyenler, e, şu sıralar filtre arayanlar, araştıranlar alıp bunu değerlendirebilirler. Yani şu anda, şu an için ilk birkaç günlük e, kullanım ve deneme e, açısından olumlu yaklaştığımı belirtmek istiyorum. Tabii ki daha ileriki dönemde aylara yayıldığı zaman e, temizliği nasıl yapıyor, akvaryum içerisinde balık yükü varken yemleme yapıldığında e, nasıl bir performans sergiliyor, ne kadar süreyle e, temizlenmesi gerekiyor. Bunları da deneyimleyip tekrardan videoya ek yaparım. E, devam videosu olarak sizlerle yine paylaşırım. E, izleyecek olanlara tekrar teşekkür ediyorum şimdiden. Kendinize çok çok iyi bakmanızı diliyorum. Keyifli, sağlıklı hobiler, bol yavrulu hobiler diliyorum. Ee, yeni farklı videolarda e, görüşmek üzere diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.